Türkiye, stratejik konumu ve jeopolitik önemi ile dikkat çeken bir ülkedir. Kara, hava ve deniz güçleri, Türkiye'nin savunma kapasitesinin temel taşlarını oluşturur. Kara kuvvetleri, modern zırhlı araçlar, tanklar ve piyade birlikleri ile donatılmıştır. Özellikle yerli üretim olan Altay tankı ve zırhlı muharebe araçları, Türk ordusunun gücünü artırmaktadır. Hava kuvvetleri, F on altı savaş uçakları ve yerli üretim Hürkuş ile güçlendirilmiş olup, hava savunma sistemleri de sürekli olarak geliştirilmektedir. Deniz kuvvetleri ise modern fırkateynler ve denizaltılarla donatılmıştır. Türkiye, savunma sanayinde yerli üretimi teşvik ederek bağımsız bir askeri güç olma yolunda önemli adımlar atmaktadır. Bu güç sadece ulusal güvenliği sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bölgesel istikrarı koruma amacı güder. Türkiye'nin askeri gücü hem NATO üyeliği hem de uluslararası ilişkilerdeki rolü açısından büyük bir öneme sahiptir.